Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ben kendi intromu nasıl yaptığımı, yani yeni intromu nasıl yaptığımı göstereceğim. Intro, tekrardan her zamanki gibi Intro Maker'a giriyorum. Ve ben bu introyu seçmiştim. Hemen dört yüz seksen iki. Arkadaşlar böyle izliyoruz saçma sapan bir şekilde. Yani böyle yaptı, şaka şaka. Ben arkadaşlar ilk önce bu U R title'ı sildim. Ama nasıl sildim? Şöyle sildim. Bakın üstüne tıkladım, tamam mı? Sonradan sonradan yazının üstüne birkaç kere tıkladım. Aa. Sonradan yani bir kere tıkladım. Sonradan burada çöp işareti var. Ona tıkladık ve gördüğünüz gibi böyle oldu. Ama bir sürü şey. Bu ne yani? Resim yok, gerçek isim yok, şarkı yok. Biz de bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Şimdi kuzenim de yanımda ve merhaba diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Onun da kanal şeyi, kanal linki yorumda olacak, yorumlarda olacak.
Tamam.
Ben yorumlara koyuyorum.
Hı.
Ben metin yapmadığım için ay, müziği. Neyse ilk önce müziği koyalım. Sonradan ben de bunu nasıl yaptığımı merak eden var var. Bunları nasıl yaptığımı merak eden var. Burada Q R title'ın üstüne tıklıyoruz ve bakın.
U R title, Q R title.
Ve on, ve sonra onun üst, ve sonradan ekrandaki yazıya tıklıyoruz ve kanal ismimizi yazıyoruz. Ben hemen yazıyorum. Legend. Okay.
Doğru yaptım değil mi?
Hı hı.
Biraz yanlara, yana götür.
Ve izledim. Ne?
O da arkadaşlar mesela YouTube'da bir tane foto oluyor ya. Mesela YouTube kanalına foto fotoyu koyuyorsun işte, fotoğrafı. İşte o eksik.
Evet. Bunu da yapmak için buradaki resimde yapıyoruz.
Şimdi bir
Hemen resme tıklıyoruz.
oradan my
Şimdi ben bunu seçmiştim ve direkt her yeri kapladı. Ben ne yaptım?
<laughs>
<laughs>
biraz büyüt öyle. Heh. Dur biraz daha büyüt. Heh, tamam.
Yeter böyle.
Tamam.
Bu ne? Bu ne Allah aşkına ya?
Şöyle ha.
Burada.
Ha.
Ama buradaki resmi de aynı şekilde yapacağız. Resim yine my ve
Yok, çok büyük oldu.
şimdi de çok küçük ve tamam. Bu sefer de uydu.
Biraz uzatım onu.
Aynen.
Hı. Heh.
Ve arkadaşlar buradan hemen yine her zamanki gibi buradaki tik işaretine tıklıyorum. Tıkladık. Hadi dışa aktar. Bu dışa aktarınca ben geliyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi oldu. Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Ben şu an yüzümü göstermek isterdim ama olmaz. Zaten yüzümü göstermeyi de artık buradan X Recorder'dan da öğrendim. Şu an artık X Recorder'dan çekiyorum. Eskiden Super Screen Recorder'dan da artık. Super Screen Recorder'a da elveda diyorum. <laughs> Neyse böyle yaptım. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sen seviyor musun?
Seviyorum arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.